F A S O N Radyo.
Merhaba F A S O N Radyo dinleyicileri, ben Meryem. Bugün iki Mart iki bin yirmi beş, sizlerle birlikte Almanya gündemine bir göz atacağız. O halde hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk haberimiz Türkiye'den geliyor. Alman basınında bugün İstanbul derbisi ve Jose Mourinho'nun adı sıkça geçiyor. Bild gazetesinin haberine göre Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki gerilimli maç sonrası Mourinho'nun taktikleri ve saha kenarındaki ateşli tavırları büyük yankı uyandırdı. Ancak Mourinho sadece futbol konuşmalarıyla değil aynı zamanda ırkçılık iddialarıyla da gündemde. Sport Bild gazetesi Portekizli teknik direktörün Galatasaraylı futbolculara karşı ırkçı ifadelerde bulunduğu yönündeki iddialara yer verdi. Şimdiye kadar bu konuda resmi bir açıklama yapılmadı ancak olayın yankıları hem Türkiye'de hem de Almanya'da devam ediyor. Bu haber iki ülke ilişkilerinin futbol arenasında bile ne kadar hassas bir zemine oturduğunu bir kez daha gösteriyor. Gelelim Almanya'nın iç gündemine. Bugünün en dikkat çekici gelişmelerinden biri Hamburg'da yapılan seçimler. Spiegel ve Deutsche Welle haberlerine göre Sosyal Demokrat Parti yani S P D geçtiğimiz hafta federal seçimlerde aldığı kötü sonuçları telafi etmek için bu seçimlerde atağa kalktı. S P D'nin bu geleneksel kale olarak bilinen bölgedeki performansı partinin geleceği açısından hayati önem taşıyor. Ancak koalisyon ortağı Yeşiller ile kurulan ittifakın da ciddi baskı altında olduğunu belirtelim. Pazar günü yapılan oylamanın sonuçları hem Hamburg için hem de ülke genelinde siyasi dengelerin geleceği hakkında ipuçları verebilir. Almanya siyaseti açısından bir diğer önemli konu ise aşırı sağcı A F D Partisi'nin kazandığı ivme. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung gazeteleri A F D'nin son seçimlerde artan etkisi üzerine çeşitli yazılar yayınladı. Anayasacı uzmanlar bu durumun Almanya'daki demokrasiyi tehdit edebileceği konusunda ciddi uyarılarda bulunuyorlar. Partinin yükselişi özellikle ülkenin doğu eyaletlerinde belirgin şekilde hissediliyor. Bu durum Almanya'da bölgesel siyasetle ilgili tartışmaları da tekrar gündeme getiriyor. Şimdi biraz daha uluslararası bir meseleye uzanalım. Spiegel'e göre A B D Başkanı Joe Biden ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Beyaz Saray görüşmesi oldukça gergin bir atmosferde geçmiş. Habere göre Amerikalılar görüşmede Ukrayna tarafının zaaflarına bilerek vurgu yaptı ve bu da Zelenski'nin tepkisini çekti.
Uzmanlar bu tür gerilimlerin transatlantik ilişkilerde uzun vadeli etkileri olabileceğini belirtiyor. Ve tabii Elon Musk'tan bahsetmeden olmaz. Spiegel'in haberine göre Tesla C E O'su Musk şu sıralar A B D'deki Tesla mağazalarına yönelik gerçekleşen protestolarla karşı karşıya. Protestocuların hedefi Musk'ı ekonomik yönden zor duruma düşürerek onun sosyal ve çevresel politikalarını sorgulamak. Öyle görünüyor ki Musk sadece A B D'de değil, Almanya'da da tartışmaların merkezinde yer almaya devam edecek. Kısaca toparlayacak olursak, Alman basını bugün hem ülke içindeki siyaset sahnesine hem de uluslararası gelişmelere geniş yer ayırmış görünüyor. Hamburg'daki seçimlerden Jose Mourinho'ya, aşırı sağın yükselişinden Elon Musk'a kadar dolu dolu bir gündem karşımızda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.